Şimdi yeni doğan bir bebekte doğumdan birkaç gün sonra siyanoz saptanıyor. 11. sorunuz. Fizik muayene diğer sistemlerde bir anormallik saptanmıyor ve nazal oksijen verilmesi sonucu siyanozda düzelme olmuyor. Ve arteriyel parsiyel oksijen satürasyonu. Bunu düzeltelim. Şu parsiyel oksijen basıncı demek daha doğru aslında. %98 bulunuyor. En olası tanı nedir? Şimdi burayı biraz açayım. Birkaç bilgi verdikten sonra bakalım. Bir bebekte siyanoz gördüğümüz zaman santral siyanoz ne yapacağız ilk olarak? Santral siyanoz dediğimizde bu ya kalp kaynaklıdır ya akciğer kaynaklıdır. Ayırmak için ne yapmamız lazım ki onu yapmışlar bakın. %100 oksijen solutacağız. Siyanozu açılıyor mu açılmıyor mu ona bakacağız. Eğer siyanoz açılıyorsa akciğer kaynaklı, açılmıyorsa kalp kaynaklıdır. Bir kere bu. Şimdi burada bakın siyanoz oksijen verilmesi de düzelmiyor. O zaman akciğer kaynaklı patolojileri yok edebilirim. Peki bu çocuk eğer kalp kaynaklı bir siyanoz olsaydı, arteriyel kanla venöz kan birbirine karıştığı için bu çocuğun periferden ölçtüğüm oksijen satürasyonu nasıl olurdu? Düşük olurdu. Kan gazıyla baktığım parsiyel oksijen basıncı nasıl olurdu? O da düşük olurdu. İkisi de düşük olurdu. Oysa bu çocuğun %98. O zaman bu çocuk kalp hastalığı da değil. Peki bu çocuk ne şimdi? Şimdi bakın arkadaşlar, eritrosit içindeki hemoglobinde ki demir artı 2 değerlidir. Yani ferröz formdadır. Demir oksijenini kaybettiği zaman ne olur? Ferrik forma geçer. Bir kere bunu unutmayalım. Şimdi methemoglobinemi var şıklarda. Ne demek methemoglobinemi? Methemoglobinemi, hemoglobin anormal hemoglobinlerden bir tanesi. Özelliği oksijene afinitesinin aşırı yüksek olması. Bakın burada bir eritrosit methemoglobin taşıyorsa oksijeni bağlar. Ama bunu dokuya vermez. Dolayısıyla hastanın eritrositleri oksijenle doludur ama dokuya vermediği için oksijenini periferik oksijen satürasyonu çok düşüktür ve santral siyanoz olur. Tamam? Eğer bu bir kalp hastalığı olsaydı kandaki oksijen basıncı, periferdeki oksijen satürasyonu ikisi de düşük olacaktı. Eğer kandaki oksijen basıncı yüksek, periferdeki düşükse bu bana ne düşündürür? Bu çocuğun oksijeni var ama dokuya vermemiş. O zaman bu methemoglobinemidir. Tamam? Burayı düzeltin. İleride bununla ilgili bir soru daha var. Orada daha net olacak. Methemoglobinemi'de kan gazından baktınız. Parsiyel oksijen basıncı normaldir. Periferden bakılan oksijen satürasyonu düşüktür. Bu da size eritrositin oksijenlenmiş olduğunu ama dokuya oksijenini vermediğini gösterir. Tamam mı arkadaşlar? Kalp hastalığında bu iki değerin de düşük olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla bu çok tipik bir methemoglobinemi. Tedavide ne veriyoruz bu hastalara?
Metilen mavisi ya da C vitamini tedavide kullanılıyor. Evet, santral siyanozda aklımızda bulundurmamız gereken durumlardan birisi. Umarım açıklandı yeteri kadar. Her zaman methemoglobini de akılda tutmanız gerekiyor. Özellikle kan gazında oksijen normal, periferden bakılan satürasyon düşükse direkt methemoglobinemi düşünmeniz gerekiyor.